Şimdi robotları çok konuşuyoruz son zamanlarda ama fareleri de öyle. Ee, fare robota, robot fareye bir şey öğretebilir mi? İlginç bir çalışma. Bu ilginç çalışmayı Boğaziçi Üniversitesi yürütüyor.
Bu robot ve fare bir süre ayrılmaz ikili olacak. Robot fareye, fare robota öğretmenlik yapacak.
Robottan gelecek bir takım sinyalleri hayvanımız öğrenip ona göre hareket ediyor. Yani robot ilk aşamada sağ elini kaldırdığında örneğin sıçanımıza ödül vereceğini işaret etmiş oluyor. Bir süre sonra sıçan bunu öğreniyor. Ödülü almak için aşağı iniyor. Robotun arkasına geçiyor. Robot ona yem veriyor.
Bu ilginç çalışma Boğaziçi Üniversitesi Davranışsal Sinir Bilim Laboratuvarı'nda yürütülüyor. Uzmanlar, karşılıklı öğrenmede çığır açmayı hedefleyen yeni bir model üzerinde çalışıyor. Geliştirilen yapay zeka modeliyle hayvan ve robotların birbirinden öğrenmesi mümkün hale gelecek.
Robotumuz belirli sinyalleri veriyor. Sıçan bunu anlıyor, buna göre hareket ediyor. Aynı anda robot önce kendi verdiği sinyallerin ne olduğunu bilmiyor. O da sıçanın davranışlarını gözlemleyerek sıçandan öğreniyor.
Davranışsal Sinir Bilim Laboratuvarı'ndaki uzmanların yürüttüğü çalışma bir yıl sürecek.
Mayın arama ve mayın temizleme faaliyetleri sırasında kullanılabilir.
Fare